Hayalet aradı, işe çıkıyoruz, hazırlanın.
Ben her şeyi hazırladım. Tıkır tıkır işleyecek bir plan var önümüzde. Önce romantik bir akşam yemeği. Benimle evlenir misin? Sonrasında yine romantik bir parçayla kemancı giriyor. 5 yıldır beraberim abicim ben bu kızla. Ben hayatımı artık düzene sokmak istiyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Yeterince sınadığını düşünüyorum. Ben ne dersin? Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz kardeşim?
En başına dönüyoruz kardeşim.
Sadede gelelim, neden geldin?
Bana bunu yapan herkesten intikamımı alacağım.
Yatak odamın içindesiniz. Bir de üstüne mısır patlatmışsınız. Kimsiniz siz?
Ben pizza sipariş vermedim.
Ben verdim hayatım. Biz hırsız değiliz oğlum.
Bir gün babam bizi Veli Efendi'ye götürmüştü de tribünlerde kaybetmişti hani. <laughs> Bak abi ben o gün anladım biliyor musun? Bizim bir at kadar değerimiz yokmuş.
Kim lan bunlar? Bakın lan şunlara. Kim onlar?
Durun tahmin edeyim. Orhan Bey'i görmeye geldiniz.
Al şunları.
Sizinle konuştuğumuz gibi değil mi abi?
Evet şekerim, %18. Bir canlıya kıymanın doğru bir şey olmadığına kanaat getirdik. Ortam çok güzel, gelsene.
Orhan ve Ali kardeşleri arıyordum. Buradalar mı acaba?